Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler isimli kitabının La ilahe illallah Davası başlıklı bir yazısı var. Bu En'am suresinin giriş kısmında da aynı yazı var. Zaten sanıyorum oradan alıp o kitaba koymuşlar. Allah peygamberlerinden hiçbir zaman toplumsal bozuklukları ön plana çıkarıp bunları kullanmak suretiyle insanları dine çağırmasını istemiyor. Mesela şimdi toplumsal yozlaşmaları bir şöyle tek tek sıralayalım. Ahlaksızlık kavramı altında zikredeceğimiz bir sürü şey var. Birisi çıksa ahlak zabıtası kesilse topluma, ahlakla ilgili beyanlarda bulunsa, insanlara ahlak, erdem, fazilet falan diye bir araya toplasa, fakat asıl maksadı Allah'tan, İslam'dan, dinden bahsetmek olmasa. Sonra onlara dese ki ya ben aslında sizi buraya topladım ama benim asıl amacım size Allah'ı, ahiret gününü hatırlatmak içindi. Hadi buna iman edelim dese e insanlar bir düşünürler ya. Kandırmış, kandırılmışlar, yanıltılmışlar yani. Gerçek saklanmış, başka mı amaçlar ön plana çıkarılmak suretiyle insanlar bir yere toplanmışlar. İktisadi bozukluklar, ekonomik bozukluklar bunu ön plana çıkarsa, bunun arkasında bir birliktelik oluştursa, sonra dese ki gelin ya aslında ben böyle sizi topladım ama asıl söylemek istediğim şey şuydu dese yine aynı şeyle karşılaşabilir. Bu sebeple Allah hiçbir peygamberine toplumun ahlaki, iktisadi yozlaşmalarını ön plana çıkarmak suretiyle davet görevi vermemiş. Birincil görev ne? Allah'tan başka ilah yoktur. Siz insanlara bunu kabul ettirirseniz öbürleri zaten kendiliğinden gelir. Çünkü onların hepsi bu ana başlık altında toparlanabilecek konular.